Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Need for Speed Underground iki ile karşınızdayım. Ee, önceki oynadığımız oyunlarda söylemiştim. Underground iki falan belki çekerim diye. Most Wanted oynamıştık en son yarış e, oyunu olarak. Ondan sonra rally videoları falan çekmiştim. Onlar no commentary'ydi ama. Şimdi çok heyecanlıyım ve çok mutluyum bu seriyi sizle birlikte oynayacağım için, sizlerle paylaşacağım için. Şuradan bir hemen ses ayarı yapalım. Sesleri bayağı düşürdüm çünkü sesimi bastırıyor. Muhtemelen böyle duracak. Bir dursun bakalım. Sesi çok az gelirse ayarlarız tekrardan. Şimdi gameplay'e gelelim. Buralar okey. Tamam. Buralarla işimiz yok değil mi? Tamam. Continue diyelim. Kariyer diyelim. Start new career diyelim. Diyelim. Başlıyoruz hocam. Mükemmel bir seriye başlıyoruz. Mükemmel. altı ay önce.
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there.
R otuz dört Skyline'la eleman saplıyor birilerine. Bu arada ben biraz hastayım. Sesim o yüzden garip geliyor olabilir. Grip olmuşum da. Kusura bakmayın. Böyle burnumu falan çekersem
You took out Eddie, scored the babe. Have you thought about what's next?
yenilmez.
I don't think there's anyone out there that can beat you.
Bizim altı ay önceki halimizi gösteriyor sanırsam. Underground'ın hikayesine hiç hakim değilim bu arada. Hiç Underground bir oynamadım bu arada. Onu da söyleyeyim.
We like what we see. There's room in my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be?
Parmağımı çekti.
Hey, the party's kicking and they want their star.
Racing Legal. Hmm.
You better get here quick, quick.
Aha.
Hello? Hello?
Yeah, everything's cool. I just had to take care of a, a little problem.
Elemanlar arabamızı devirdi lan vurup. İlk oyunu bilmediğim için çok bir şey yapam, bir şey diyemeyeceğim şu an. İlk oyunla bağlantılı galiba.
I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya.
Samantha. Aha çıkış. Oh, işte o efsane araba. Ha ha ha, mükemmel ya. Bunun neredeyse birebir aynısını gerçekte birinde var, Amerikalı galiba. Mükemmel bir araba yapmış adam kendine. Let's go, başlayalım. Hayırlı olsun.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview.
Samantha'nın arkadaşı Rachel'ın arabasını ödünç aldık ha. Hadi bakalım.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as S M S.
Geç. Bir sonraki bölümde Türkçe yama kurarım belki. Şu an emin değilim. Sağ üstte F P S gösteriyor.
I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use.
Ben de videoya yansır mı bilmiyorum. Şu an sağ üstte F P S'i görüyorum.
Read the instructions to find out how it works. Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so look out the car lot highlighted on the mini-map.
Şehir büyükmüş. De haritayı falan kullanmak iyi olurmuş. Çarçurt kısacası. Tamam geç. Bas hocam bas. Bana sesi şu an çok azmış gibi geliyor. Sesini bir tık yükseltmek istiyorum. Motor sesini. Heh tamam, şu an daha iyi bence. Bence daha iyi şu an. Bas hocam bas.
Yo, Rex, heads up with some runs for you. Bunch of losers gathering for some race. Now it's a chance to add some easy coin to your account.
Ha, bunda yokmuş.
I'm sending you the locations right now. I see you there.
Müzikleri falan kapattım hani telif falan olur diye. O yüzden arabanın sesini dinlemek gayet yeterli bir eğlence olacak bizim için. Oradan çok iyi kurtuldum ha bu arada.
It's Rach.
Aa, çok erken el frenine bastım.
One of the area, there's some action in Fort Union. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem.
Benim de biraz kontrollere alışmam lazım bu arada tabii.
My boys say it's an easy pickup.
Çünkü bayağıdır herhangi bir yarış oyunu oynamıyorum rally dışında.
I thought you might want in. Good luck. I'm out.
Belki ileride G T A üç falan da çekeriz. G T A San Andreas ve Underground ikiyi... Ya Allah'ını seviyorsan oradan çıkılır mı ya? Geri zekalı. G T A San Andreas ve Underground ikiyi çekmeyi düşünüyorum. Bakalım.
Hmm. <clears throat> Dön hacı, dön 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 dön. Hoppa. Güzel. Araba çok güzel ya bu arada. Geç burayı.
Hey, good news. The cash from your accident just came through.
Ne alacağımızı zaten herkesin biliyor olması lazım yani.
Samantha wired it over here. Use it to set yourself up with a new ride.
Gayet açık değil mi? Sen mükemmel bir arabasın ya.
Check you later.
Type R. <clears throat>
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage.
S I yazıyor. Type R, e, Type R diyoruz anasını satayım. Bu direkt düz Honda Civic de şey,
Don't bother looking for races because there's nothing going on. Don't keep me waiting again. See you there.
biraz farklı bir model bu. Bunun modeli neydi? İnternetten bir bakayım dur, merak ettim. Şimdi şeye mi gidiyoruz? Ha aynen. Garaja gidiyoruz. Bas hacı bas. Oo, gaza almış hacı. Bir yandan da telefona bakıyorum anasını satayım. Sesi falan çok güzel arabanın. Bunu bu oyunda ilk başta net Honda alınır ya. Ben Honda'yı çok seviyorum. Oğlum bu arabanın özel bir model adı falan yok mu? Underground ikide sadece Honda Civic olarak geçiyor da. Aynen Honda Civic S I'miş işte ya. Zaten arkasında yazıyor da hani bu Type R falan mı diye bir şey yaptım. Merak ettim sadece. Zaten aynen S I spor araba ya.
Let me give you the four one one. Everything in the Bayview race scene goes through me.
Güçlü bir araba. Rachel ablamız da çok güzel maşallah.
And if you haven't noticed yet, it's the place to be.
Herkesin küçükken aşık olduğu bir ablamızdır kendisi.
The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more.
Tamam abla, biliyor zaten.
So, here we are.
Bunları tekrar bana anlatmana hiç gerek yok gerçekten.
Your own.
Benim için bir vakit kaybı çünkü. Hadi gidelim.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight. I've uploaded the race locations to your map.
Şimdi hemen şu kenardaki yarıştan başlayalım bence.
Go out there and start making a name for yourself.
Şu telsizler bir sussun artık da araba sürelim ya. Bu arada bu oyundaki para muhabbetini pek algılayamıyorum ben ya.
Yo, listen here. You're about to be fully felt by the street cross.
Biriktirmemiz ve harcamamız gereken yerleri böyle karıştırıyorum çünkü Underground'da çok oynamadım.
Uf. Bas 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 bas. Herhangi öyle bir zorluk, bir problem falan yaşarsak oyun içinde maddi olarak falan. Ne oldu lan orada? Maddi olarak falan. Bir para falan atarız olmazsa. İnşallah gerek kalmaz tabi de. Oğlum. Ana bu mal hala burada mı lan? Bir dakika acaba bu zorluk neydi la? Gameplay'dedir herhalde zorluk. Yo. Şunu kilometre yapalım. Display'de mi? Yo. Player. Speed time leader. Gameplay'dedir herhalde diyeceğim. Şu an zorluk ayarlanmıyor. Herhalde oyunun kendi otomatik herhalde zorluğu yani. Yanlış bilmiyorsam, yanlış anlamadıysam. Neyse. Devam. Gelin de yetişin la bebeler. Bazen küçük droplar yiyorum. Yine klasik benim bilgisayar işte. Drop yemediğim bir tane oyun yoktur herhalde. Oo, müthiş döndüm bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Süper hocam. Süper. Perfecto. Diğer yarışlarımıza gidelim.
Hey man, nice race back there. But you know what they say, winning ain't everything.
Sağ ol, sağ ol.
Total annihilation is what you're going for. The bigger the gap between you and your opponent, the more rep you get.
Ne dediğini anlamaya çalıştım da.
So maximize out there.
Boş muhabbet.
Hey man, you haven't already know when it comes to all the tuno gear coming and going in Bayview.
Hey man, hey man. Hey man.
If a shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your S M S and let you in on it. The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert.
Oo drag.
Don't thank me just yet. Hey, yo, man. Street drag is the inf-
Bana anlatma hocam. Selamün aleyküm ablalar. Oo, bok gibi kalktık. Neyse dur, kurtaracağız. Çok güzelsin ya. Sese bir bak abi. Ya bu arabayı gerçekten çok güzel tasarlamışlar. Sanırsam Hızlı ve Öfkeli'de de vardı bu araba. Yanlış hatırlamıyorsam. Her halükarda çok güzel bir araba olduğunu söyleyebilirim. Çok severim. Müthiş. Bir saniyelik fark atmışız. Kaydet. Save completed.
Diğer yarışlardan devam. Oğlum beş yüz dolar nedir ya? Var ben bu tarz oyunlarda böyle hiç para muhabbetleri beni şey yapmıyor ya. Parayı atacaksın anasını satayım. İstediğin arabayı yapacaksın. Ona göre yarışına devam edeceksin. Bilmiyorum, kafama eserse öyle yaparım vallahi. Hiç sıkıntı yok. Sese bir bak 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 bak. Ablam elinde meşalelerle kalkış emri verdi. Dürtmeyin la. Bu arabayı daha güçlendireceğiz. Daha çok yolumuz var. O arabanın... Aa, kaza mı yaptı o gerizekalılar yine? Bak ben bir şey diyeyim mi? Bence yarış şu an kolayda ya. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? İlk başlardayız diye mi böyle şu an anlamadım ama. Ona birazdan bakacağım. Diğer sesleri kıstım ya. Arabanın gazı kestikten sonraki sesi çok az geliyor. Onu, onları birazdan yükseltelim. Baksanıza ses kesiliyor kendi kendine. Kötü oluyor yani. Biraz sesi yükseltmem lazım. Benim sesim de inşallah iyi geliyordur. Çok mutluyum ya bu seriye başladığım için. Umarım siz de beğenirsiniz, izlersiniz. Hem kanala da destek olursunuz. Çok mutlu olurum, sevinirim açıkçası. Dön acı şuradan. Hop! Allah! Güzel kurtardım, güzel kurtardım. Devam. San Andreas'ı da çekeceğim. Onu da tekrar başlayacağım işte ona. Özledim San Andreas'ı ya. Ya G T A üç falan da çekecektim ama normalde ben onu indirdim. Sıkıntı yoktu ama ne olduysa garip garip F P S düşüşleri yaşadım G T A üçte. Çözemedim. Hala şey yapmadım. Silip belki tekrar yüklerim. Düzelirse tekrar bir ayarlama falan yaparım. Onu da çekeriz olmazsa. Burayı da geçtik. Mükemmel. Süperiz. Diğer yarışlardan devam. İki tane kaldı.
Hemen bir şu yarış şeyine bir daha bakayım ya. Dur ama ilk önce şunların seslerini biraz yükseltelim de. Tamam. Böyle iyi ya. Vallahi böyle iyidir. Bir daha bakacağım şu. Başka da yok ki. Display'de olamaz. Player'a bakalım. Yok. Burada da gözükmüyor. O zaman sonra bir bakarız ona tekrar. Let's go. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Dürtme la bebe. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne oluyor lan? Bak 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 puşta bak puşta. Hayırdır la Ford Focus R S hayırdır. Colin McRae'nin hatırına var ya, sana saygı duyuyorum, benim sinirimi bozma. İt. Adam gibi sürün. Aslında hiçbir şey de değişmedi ha var ya. Muhtemelen oyunun kendiyle şey lan bu ses. Yani bence oyunun kendiyle alakalı. Oğlum bu yarış gerçekten çok kolay bu arada. Ben çözemedim bunun neden böyle olduğunu ama. Bunu ayarlayacağım birazdan. Eğer birazdan ayarlayamazsam sonraki bölümde ayarlamış olurum. Böyle olmaz çünkü bu. Bayağı kolay, böyle tak tak geçiyoruz yarışları. Baksana, rekabet yok, bir şey yok. Adamlara fark attık durduk yere. Allah belanı versin. Bana gelen sana gelsin. Nereden aklıma geldiyse. Bas hocam bas. Viraja kadar iki yüzü görür mü? Hı hı. Şuradan şimdi durmadan geçeceğim. Hop. Hop tertemiz dedim. Oradan kurtulamadık. Neyse. Şuradan. Oğlum adamlara ne biçim fark attık. Şuna bak ya. Yemin ederim şu kenara park edip bekleyeceğim ha. Kendimi şu an tavşan gibi hissediyorum. Kaplumbağa ile tavşanın yarışı var ya.
Şuna baksana, adamlara fark attık ya. Bunu acil çözmem lazım. Yarış bitsin, yarıştan bir çıkayım bakalım. O zaman çözeriz herhalde. Şimdi görür mü acaba iki yüzü? Ya görür de şu an şey oldu. Biraz uzak kaldı. Hop, bu sefer yaptım. Süper. Ya, grafikler falan da çok tatlı ya oyunun. Ben gerçekten eski oyunları oynamayı daha çok seviyorum ya. Eski oyunları çünkü hem anısı var hem farklı bir havası var. Oynanış olarak da bana çok ciddi anlamda keyif veriyor yani. Çok nadir yeni nesil oyun beğeniyorum açıkçası. Ova! Böyle de makasla finish yaparlar hocam. Süper. Güzel, mükemmel bir yarışımız daha var. Ama ondan önce şuraya bir geçmem lazım. Bir daha bir kontrol edeyim. Abi, ha, kariyer difficulty. E medium'muş lan. Medium niye bu kadar kolay? Bir hard yapalım bakalım. Çok zorlanırsak düşürürüz. Sonuçta oyun oynuyorum. Çok da zorlanmak istemem yani. Ters yoldan gelinmez. İt. Ters yoldan gelinmez. Böyle vururum işte ağzının ortasına. Trafik kurallarına uy biraz. Puşt. Sokak yarışçısın diye her bir şey yapmam mı lazım? Her şeyi yanlış mı yapmam lazım yani? Kafana göre mi yapman lazım her şeyi? Şuradaki yarışımızı da halledelim. Mükemmel durdum bu arada. Bu drift sanırsam, değil mi?
Yo, check.
Aynen. Aa, yine o şeydeki Ford geldi. Arabanın kesicideki sesi de çok güzel bu arada kırmızıya gelince. Oh. Ama arabanın sesinde bir sıkıntı var gerçekten bu arada. Bende mi sıkıntı, arabada mı anlayamadım ki. Neyse şu bölüm hayırlısıyla bir bitirelim de ben bunu kontrol edeceğim onu. Hoppa. on yedi bin temiz. yirmi yedi saniye. Güzel. Hallettik.
Oo, sponsorluk anlaşması arası arasıları. Beacon Hill, Exhaust, Window. Aa, tamam. O zaman hemen bir sponsorluk alalım hocam. İstediğiniz sponsorluk olsun. Bas bas bas. Güzel. Öndeki Toyota'lar da efsane bu arada ya. Yanlış bilmiyor isem Doğukan Manço'da var şu an bu arabadan. Toplamıştım. Bu o araba galiba değil mi? Oo, çok güzel döndüm. Ciddi bir fark attım hem de. beş bin olur mu? Oldu. Güzel. otuz bine tamamlayabilir miyim? Hayır. Hop, teşekkür ederim düzelttiğin için. Güzel. Oha. Adamın üstüne altına girdik. Select a sponsor.
Hey, dude, I just sorted through the last stack of contracts.
O net Toyo, net Toyo hocam, net Toyo.
A lot of sponsors want to sign you up for the under...
Toyo'yu severim. Ne kadar çok para verirse o kadar iyi.
Hey, dude, you see those X icons? Well, those are the sponsors' obligations. You guessed it.
Kaç dakika oldu bilmiyorum ya.
We gotta erase those bets as part of the deal you signed with them.
Şu sarıları bitirelim, videoyu bitiririz.
Get over
Şimdilik bu bölüm biraz böyle karma olsun. İlerleyen bölümlerde olmazsa işte bir bölümde circuit yaparız. Bir bölümde normal speed yaparız. Bir bölümde drift yaparız. Bir bölümde drag yaparız. Öyle devam edebiliriz. Ya da iki tipi bir bölüme sığdırırız. O tarz bir şeyler yapılabilir. Gençler bir yol verin abinize. Oğlum siz hayırdır la? Bu sokakların kralı Honda Civic anasını satayım bu oyunda.
Devam. Son kaldı. Dön. Aa, spin attım. Atmadım, iyi tamam, en azından puanım gitmedi. elli üç, elli üç, elli üç koş. Hoppa. Şöyle de şeklimizi koyalım hocam. Herkes düz durdu, biz ters duralım. Güzel. Money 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 money. Easy money hocam. Easy money. Easy money, easy life.
Hey there, did you hear? Access to Beacon Hill just got cleared. You should scope it out. Talk to you later.
Öndeki Toyota çok güzel bu arada. Rengi falan hoşuma gitti. Sürekli Toyota çıkıyor. Az önce bir Ford gelmişti. Peugeot falan görmedim galiba henüz. İlk yarışlarda var mıydı bilmiyorum da. Çekilin la. Oh, ittir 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 abisinin gülü. Aslında buna bir tofaş atacağım biliyor musun? <laughs> Tam drift şeyine uygun. Amanin vurma. Ha, puanımız gitmesin, tamam. Bas bas. Hadi oğlum ya. Stok halinde olduğu için bayağı yavaş şu an ama olsun. Kafi. Her türlü eziyoruz şu an. Problem yok. Ah, direksiyonu kırmadım mal gibi. O yüzden biraz zor olduk. Heh. Tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs. Güzel, süper. Ne açılmış? Hood açılmış. Okey. Egzoz ve window'lar açılmış. Tamamdır. Biraz daha para biriktirelim. Arabayı adam ederiz. Şuraları şöyle açayım. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter herhalde. Sonraki bölümde de kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şöyle kenara da duralım. Ha. Hadi Allah'a emanet.